Merhaba, ben Çiğdem Berfin Çetinkaya. Anestezi yoğun bakımda çalışıyorum. Ee, bir altı aydır Covid yoğun bakımda çalışıyorum. Ee, Nisan ayı gibi pozitif oldum. Ondan sonra e, evde on gün atlattıktan sonra, negatif testimi gördükten sonra da işbaşı yaptım. İşbaşı yaptıktan sonra çok yoğun çalışıyoruz. O zamanlar e, pik zamanıydı. Yoğun çalıştığımızdan kaynaklı e, bağışıklık sistemi düştüğü için tekrar ikinci kez pozitif oldum. Bu sefer yoğun bakımlık, yani yoğun bakımda takip edilecek derecedeydi. Tutulumum da vardı. E, kendi ekip arkadaşlarım bana yoğun bakımda baktılar. Doktorlarımız da aynı şekilde. yedi gün bir yoğun bakım sürecim oldu. E, mekanik ventilatörde C P A P dediğimiz modda e, günde dört defa izlediler beni. Buranın ek binasında yattım. Aynı hastanede yattım yani. E, ayın yirmi yedisinde nöbetteydim yine burada. Hasta odasından çıktım ve yani ben artık dayanamıyorum, çok kötüyüm dedim ve yere oturdum bildiğiniz. Sonra bir baktık ateşim var zaten, öksürük krizlerim tuttu. Ondan sonra hemen bir tomografi çektirdik, bir P C R aldık, pozitif çıktı ve tutulumum olduğunu gördük. Bir gün sonra da hemen yoğun bakıma yattım zaten.
yirmi sekiz Mayıs.
Evet, yirmi sekiz Mayıs'ta. Ee, yoğun bakımda bir hafta kaldıktan sonra evde de on gün takip edildim. Ee, daha pazartesi işbaşı yaptım. Hala etkilerini hissediyorum. Hala nefesimi tam olarak alamıyorum. Ee, hala kan değerlerimde değişiklikler var. Onları düzeltmeye çalışıyoruz. Ama maalesef çalışmak zorundayız. Çünkü hala Covid yoğun bakımımız aktif olarak çalışıyor. Ne kadar vaka sayıları azalsa da. Ee, olabildiğince kendimizi toparlamaya çalışıyorum.
Peki ikinci kez yoğun bak hasta olduğunuzda yoğun bakıma girileceği söylendiğinde size neler hissettiniz o an?
Ee, evde yatağımda yatarken doktorlarımız aradı ve dedi ki seni yoğun bakımda takip edeceğiz. Ee, çok korktum çünkü biz o an hastalar geldi aklıma.
Ne geldi o an aklına?
Sabah konuştuğumuz hastaları akşam kaybettiğimiz oluyor. Bir anda kötüleşiyorlar. Covid böyle bir hastalık. Ve o an kendimi sanki öyle olacakmışım gibi hissettim. Zaten hastaneye yattığımda ilk iki gün yani dayanamayıp ağladım sürekli. Ee, hiç düşünmüyordum. Daha güçlü olacağımı düşünüyordum ama çok farklı o yatakta yatmak. Ee, çok kötü oldum ama sağ olsunlar hepsi, herkes çok destek oldu. Hastanenin her yerinden beni arayanlar oldu.
Bir şekilde iyileştim sonradan, moralim de yerine geldi. Gün gün kendinizi iyi hissettiğinizi hissettikçe de daha da mutlu oluyorsunuz ve daha kolay iyileşiyorsunuz. Ama ilk gittiğim zaman gerçekten çok kötüydü. Gerçekten hani o hastaların yerine kendimi koydum ve gerçekten ölecekmişim gibi hissettim.